Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Tokyo iki bin yirmi Paralimpik Oyunlarında dokuzuncu, dokuzuncu günü geride bıraktık ve oyunların tamamlanmasına sadece üç gün kaldı. Artık sporcularımız son mücadelelerini yapıyorlar yavaş yavaş ve bugün gerçekten çok başarılı bir gün geride bıraktı Türkiye Paralimpik takımı ve bir gümüş ve bir bronz madalya elde ettik. Golbol'da finale kaldık. Hemen günün sonuçlarına ve yarının kalabalık programına birlikte göz atalım. Klasik hatırlatmamızı da yapmakta fayda var. E, biliyorsunuz Paralimpik oyunlarına ilişkin videolarımız elbette Tokyo iki bin yirmi Paralimpik o-, e, Olimpiyat oyunları kadar, e, fazla değer görmedi. Basında da zaten Paralimpik oyunlarına bir, e, çok fazla bir ilginin olmadığını görüyorsunuz. Fakat biz elimizden geldiğince her gün bu videolarımızı Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarında olduğu gibi Paralimpik oyunlarında da yapmaya çalıştık. Sizden isteğimiz sadece aşağıdaki beğen butonuna basmanız. E, her izleyen beğen butonuna basarsa daha büyük kitlelere en azından Paralimpik oyunlarındaki bu içeriği, e, göstermiş olma şansını elde ederiz diyorum ve hemen bugün alınan sonuçlarla başlıyoruz. Muharrem Korhan Yamaç atıcılık karışık yirmi beş metre tabancada finale kalmaya başardı bugün. sekiz yüz elli puanlık sıralama turu derecesiyle se-, e, otuz bir sporcu arasında sekizinci oldu ve finale kaldı. Finalde yaptığı derece dokuz oldu Muharrem Korhan Yamaç'ın ve Paralimpik oyunlarını karışık yirmi beş metre tabancada altıncı olarak tamamladı Muharrem Korhan Yamaç, eski paralimpik madalyalı sporcumuz. Ve Murat Oğuz yine aynı ka-, kategoride karışık yirmi beş metre tabancada sıralama turlarını sekiz yüz otuz dokuz puan yaparak otuz bir sporcu arasından on ikinci olarak tamamladı ve finale kalamadı maalesef. Ve yüzmede Elif İldem artık bugün, e, son kez havuza girdi ve elli metre sırt üstünde finale kalmayı başardı. Biliyorsunuz hep söyledik, Elif kendinden çok daha düşük engel seviyesindeki rakipleriyle yarışmak zorunda kalıyor. Çünkü kendi engel seviyesindeki rakipler burada yer almıyorlar. İkinci eleme serisinde bir otuz iki seksen altılık derecesiyle dokuz sporcu arasında sekizinci olarak finale kalmaya başardı. Finalde de yine bir otuz iki kırk dokuz yüzdü ve sekiz sporcu arasından sekizinci oldu. Elif İldem gerçekten çok yoğun bir program vardı. Onun da oyunlarda. Okçuluk klasik yayda bugün Yağmur Şengül ve Zehra Torun birbiriyle karşılaşmışlardı biliyorsunuz. Dün de söylemiştik. Ve son otuz iki turunda Zehra Yağmur'u altı dört geçti ve Yağmur ilk turda oyunlara veda etti. Karışık takımda mücadelesine devam edecek Yağmur. Zehra Özbey Torun ise ilk turda, e, gerçekten Yağmur'u geçtikten sonra alt dörtlük skorla son on altı turunda İtalyan rakibi Mijne'ye karşı set alamadan altı sıfırla sahadan mağlup ayrıldı ve bireysel mücadelesini sonlandırdı. Tokyo iki bin yirmiye veda etti Zehra Özbey Torun.
Devam ediyoruz. Golbol'da gerçekten kadın milli takımımız bugün bize bir kez daha çok büyük bir gurur yaşattı ve yarı finalde gruplarda yedi bir ile geçtiği Japonya'yı sekiz beş geçmeyi başardı. Yüksek bir tansiyonla geçti mücadele. Gerçekten kafa kafaya gitti çok uzun bir süre fakat kızlarımız sonlara doğru arayı açtılar. Sevda Altunoluk golbol'un gerçekten dünyadaki en iyi kadın sporcusu sekiz golün tamamını attı ve ülkemizi finale taşıdı. Umarız finalde kızlarımız ülkemize tekrar bir altın madalya sevinci yaşatırlar. Hemen devam ediyoruz. Badminton tekler bu mücadeleleri başladı. Emine Seçkin Koreli rakibi Lee'yi iki bir geçmeyi başardı. İlk seti vermesine rağmen arkasından aldığı iki setle birlikte ilk güne galibiyetle başladı Emine Seçkin. Badminton'daki bir diğer temsilcimiz Zehra Bıyık tekler grup maçında Hindistan'ın rakibi Kohli'ye iki sıfır kaybetti. İlk sette zaten çok kötü bir oyun oynadı. Fakat ikinci sette birazcık toparlanmasına rağmen galibiyet almasına yetmedi. Seti kazanmasına yetmedi ve setlerden iki sıfır mağlup ayrıldı Zehra Bıyık. Hakan Cira dört yüz metre finale kalmıştı. Dün bugün koşusunu elli sıfır beşle tamamladı ve sekiz sporcu arasından altıncı olarak Paralimpik altıncılığıyla oyunları tamamlamış oldu Hakan Cira. Ve atletizmde Hamide Doğangün bugün dört yüz metre eleme serisinde elli altı altmış sekizlik derecesiyle gerçekten çok iyi bir dereceyle on bir sporcu arasından üçüncü oldu. Finalde yine, yine o istediğimiz performans gelmedi. Aslında bu dereceyi yapmış olsaydı, e, eleme serisinde yapmış olduğu dereceyi yapmış olsaydı, evet yağmur yağıyordu belki ama gümüş madalyayla ülkemize dönecekti. elli sekiz altmış yedilik derecesiyle sekiz sporcu arasından altıncı oldu Hamide. Beşincilikler, altıncılıklar aslında başarılı bir oyunlar geçirdiğini söyleyebiliriz. Fakat bir madalyayla bunu taçlandırabilirdi. Zübeyde Süpürgeci de bugün mücadelesini tamamladı. dört yüz metrede T elli dörtte birinci eleme serisinde elli dokuz otuz dokuz yaptı. on üç sporcu arasından on üçüncü oldu ve finale kalamadı Zübeyde'de. Ve işte günün çok başarılı ismi Meryem Çavdar. Tekvando'da eksi kırk dokuz kiloda çeyrek finalde önce Tayland rakibi Kwan Suda'yı otuz üç on dört geçti. Yarı finalde Rus Paralimpik Komitesi'nden Anna'yı yirmi iki on bir ile yendi. Finalde Espinoza'ya Perulu rakibine otuz dört yirmi bir kaybetti. Fakat ülkemize gümüş madalya getirdi. Bu para tekvandoda elde ettiğimiz en büyük başarı oldu ve bugün, e, gerçekten ülkemize çok büyük bir gurur yaşattı. Aldığı gümüş madalyayla ve tekvandodaki ikinci temsilcimiz bugün tatamiye çıkan Mahmut Bozteke, o da ülkemize bir madalya kazandırdı. Eksi altmış bir kiloda çeyrek finalde Sidorova, e, Rus Paralimpik Komitesi'nden rakibine yirmi altı yirmi bir kaybetti. Repesaj birinci maçında, e, Paralimpik ref-, e, takımından, mülteci takımından Parfait çekildiği için otomatik olarak maçı kazanmış oldu. İkinci repesaj maçında Moğol rakibi Gambat'ı son saniyede attığı tekmeyle yirmi üç yirmi iki yendi ve bronz madalya maçında İtalyan Bossola'yı on dört iki öndeyken hakemin, e, maçı durdurması ve sporcumuzun, e, çok rahat bir şekilde maçı kazanması sebebiyle bronz madalya elde etti Mahmut. E, maalesef Olimpiyat Komitesi ve Paralimpik Komitesi bu maçları canlı yayınlamıyor ve bunları izleme şansımız olmadı.
Ama iki madalyayla tekvando üzerine düşeni yaptı diyebiliriz. Daha tekvandoda sporcularımız da var. Evet, okçuluk klasik yayda yarın Sadık Savaş yedi on beşte son otuz iki turunda Polonyalı rakibi Çisek'e karşı mücadelesine başlayacak. on bir otuzda son on altı turu, on üç kırk beşte çeyrek final, on dört otuzda yarı final ve on beş yirmi birde finali var Sadık Savaş'ın. Bir diğer temsilcimiz Vedat Aksoy, o da sıfır yedi on beşte Zapayev'le Rus Paralimpik Komitesi'nden son otuz iki tur maçına çıkacak. Son on altı turunda on bir otuzda yer alacak. Klasik yay mücadelelerinde on üç kırk beşte çeyrek final, on dört otuzda yarı finali var. on beş yirmi birde de her şey yolunda giderse final olacak ama iki sporcumuzu son on altı turunda, e, eğer son otuz iki turunu atlamayı başarırlarsa birbirleriyle eşleşeceklerini şimdiden söyleyelim. Ve işte yarının en önemli mücadelesi golbol kadın milli takımımız saat on beş yirmi birde Brezilya ile finale çıkıyor. Çok özür diliyorum. on beş yirmi bir değil, on bir kırk beşte finale çıkıyor. Umarız ülkemize bir altın madalya sevinci daha yaşatacak kızlar, ülkemizin gururu. Badminton teklerde Emine Seçkin saat sıfır dört yirmide grup ikinci maçında Yamazaki ile, Japon rakibiyle ikinci maçında kazanmak için sahne alacak. Ve Zehra Bıyık kazanmaktan başka çaresi yok. Saat sıfır yedi kırkta o da Japon rakibi Suzuki ile oynayacak. Ve Tekvando eksi yetmiş beş kiloda Fatih Çelik yarın mücadelesini yapacak. Saat beş otuzda son on altı turunda Senegalli Seye ile bu turu geçmesi halinde sıfır yedi otuzda İranlı Mehdi ile çeyrek final mücadelesi yapacak. on üç kırk beşte yarı finali, on beş on beşte ise finali olacak Fatih Çelik'in. Yine Tekvando'da eksi elli sekiz kiloda Gamze Gürdal sıfır yedi on beşte çeyrek final, on iki otuzda yarı final ve on beşte finale kal-, final maçlarını yapacak ve onlardan da yine ülkemize Tekvando'da madalyalar getirmelerini bekliyoruz ve atletizmde uzun atlamada Fatma Damla Altın saat on üçte finale katılacak. Onunla birlikte aynı yarışmada yine uzun atlamada Esra Bayrak da saat on üçte finalle mücadele edecek. Sporcularımıza şimdiden gönülden başarılar diliyoruz ve hemen madalya sıralamasına bakıyoruz. İşte Çin yetmiş yedi altın madalya, Büyük Britanya otuz dört, Rusya Paralimpik Komitesi otuz iki altın madalya. Ülkemizin bir altın madalyası var. Abdullah Öztürk'te gelen dört gümüş dokuz bronz toplam madalya sayısında yirmi üçüncüyüz. Fakat altın madalya sıralamasında kırk beşinciyiz. Umarız yarın golbol milli takımından altın madalya gelir ve daha yukarılara tırmanırız. Herkese video izlediği için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Emeklerimiz karşılığını bulmaz adına gerçekten bu çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkes kendisine iyi baksın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.